Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir Sen Çal Kapımı videosuyla yine sizlerleyiz. Sizler için Sen Çal Kapımı setinden gelen yepyeni bir kareyi yayınlıyoruz. İşte Hande Erçel ve Kerem Bursin'in setten bir görüntüsü. Uyumlu çiftimiz set aralarında da birbirlerini yalnız bırakmıyorlar. İşte Hanker çiftinin muhteşem set görüntüleri. Herkes Sen Çal Kapımı dizisinde Hande Erçel ve Kerem Bursin'in uyumuna bayılıyor ve onların gerçek hayatta da aşk yaşamalarını istiyorlar. Fakat her iki oyuncumuz da böyle bir şey olmadığını açıkladı. Ancak fanlar yine de umudunu kesmiyor. Şimdi ise fanların en büyük korkusu erken final yapılacağı. Bakalım final olacak mı arkadaşlar? Şimdilik ise benden bu kadar. Eğer videomu beğendiyseniz ve bu tarz videolar görmek istiyorsanız kanalıma abone olup bildirim zilini açık tutmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.